Tamam. Dur oğlum. Gel yanımda dur.
Dur oğlum. Dur oğlum. Gel gel gel. Geç yerine geç. Kalk otur. Otur oğlum.
Ben bir bakayım. Ben bir bakayım.
Otur. Kal.
Dur oğlum.
Kal oğlum. Kal bekle. Aferin.
Şey, şurayı bir çeker misin?
Dur ben ışık telefon yanında.
Şurada. Evet.
Kal oğlum. Aferin sana. Kal.
Ödüllendirdin mi?
Ödüllendireceğim bir baksan. Tekrar şey yapalım.
Komutanım.
Kal.
Fiş- Fişekler halinde. Hap var.
İstedin mi?
Kubar esrar. Halının, halıların alt,